Kardeşlerim, Filistin davasını savunma adına, müdafaa etme adına şu anda sınıra yaklaştık. Kahire'den çıktık. Ariş bölgesine doğru giderken bir kontrol noktasında bizi durdurdular. Aslında buraya gelip de video çekmekten ziyade Müslümanları ve gayrimüslimlerin bu davaya verdiği destekleri görmeye gelmiştik. WhatsApp'tan da bu durumu paylaşınca bazı kardeşlerim özellikle neden gidersiniz? Yollar siz gittiğiniz zaman açılacak mı? Refah sınır kapısını mı kaldıracaklar? Gazze'yi mi kurtaracaksınız gibi böyle sorular sordular. Bunlara muhatap olduk kardeşlerim. Kardeşlerim, 2016 yılında bundan 9 yıl önce de Halep'e yürümüştük. Halep sınırına gitmiştik. Allah Azze ve Celle bugün Bilad-ı Şam'ı, yani Dimeşk'e kadar olan Halep'i, Hımıs'ı nasip etti. Müslümanlar oraları aldılar. Bugün de biz Mısır'dan Gazze sınırına doğru yürüyoruz. Evet, izin vermiyorlar. Verirlerse, açarlarsa yolu çıkacağız, gideceğiz refaha doğru Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bu yürüyüşün bir anlamı olmalı. Bunu anlamalı Müslümanlar. Bakınız burada gayrimüslimler var. Onlar vicdanlarının sesine kulak vererek buraya geldiler. Bizler ise imanlarımızın sesine kulak vererek buralara gelmek durumundayız. Onun için buradayız ve bütün Müslümanlar bunun için buraya gelmeliler. Peygamber aleyhissalatü vesselam İbn-i Mesud'a bana Kur'an oku dediği zaman, sana indirilmişken sana nasıl Kur'an okuyayım ya Resulallah dediğinde Efendimiz Aleyhisselam okumasını söylemişti. Onu başkasından dinlemeyi de severim demişti. Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ummetin bi şehîd ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîde ayetine geldiği zaman kardeşlerim, gözyaşları boşanmıştı gözlerinden Peygamber Aleyhisselam'ın. Yani nasıl peygamberler ümmetlerine şahitse, Kur'an'da peygamber de bizim lehimizde ve aleyhimizde şahitlik yapacak. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki: "Ve mâ leküm lâ tukatilûne fî sebîlillâhi vel mustad'afîne miner ricâli ven nisâi vel vildânillezîne yekulûne." O mustazaflar, mustazaflardan olan kadınlar, erkekler, çocuklar Rabbimize sığınıp da Ya Rab bizi ehli zalim olan şu köyden bizi kurtarmaz mısın Allah'ım diye ağlarken, gözyaşı dökerken size ne oluyor da onlara destek vermiyorsunuz diye, o ağlayan mustazafların yanında neden durmuyorsunuz diye Rabbimiz aslında müminleri uyarmıştı kardeşlerim. Bu Kur'an bize şahitlik edecekse lehimize şahitlik etsin diye biz buradayız. Bugün buraya gelmemizin sebebi Allah Azze ve Celle size ne oluyor da onlar için mücadele etmiyorsunuz dedi. İşte biz o mücadeleyi verme adına buradayız. Melekleri şahit tutma adına buradayız kardeşlerim. Allah Azze ve Celle seferimizi müyesser kılsın, mübarek kılsın kardeşlerim. Sizden de hasreten dua bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.